Arkadaşlar merhaba. Bu video normalde katıl üyelerine özel bir video olacaktı. Ama bu videoyu kanalın tüm üyeleriyle paylaşıyorum arkadaşlar. Bu videoda önemli bir hususu sizlerle paylaşacağım. Esasında INVEO hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Şimdi hissemizin fiyat grafiğini açalım. Ben burada size Golden Cross'tan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani Golden Cross dediğimiz altın kesişme arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Golden Cross kısa vadeli hareketli ortalamanın, yani bu kısa vadeli hareketli ortalama burada mesela elli günlük hareketli ortalama, mavi çizgi elli günlük hareketli ortalama, yeşil çizgi de arkadaşlar iki yüz günlük hareketli ortalama. Bakın kısa vadeli hareketli ortalamanın uzun vadeli hareketli ortalamayı yukarı yönlü kesmesine altın kesişme yani Golden Cross adı verilir. Golden Cross fiyatların büyük bir ivmeyle yükseldiği ve grafiklerdeki geçmiş tepe noktalarının aşılabildiği uzun vadeli bir boğa piyasasının bizleri beklediği şeklinde yorumlanır arkadaşlar. Inveo'da bu kesişme henüz olmadı. Yani mavi elli günlük hareketli ortalama, yeşil olan iki yüz günlük hareketli ortalamayı henüz kesmedi ama kesme eğiliminde arkadaşlar. Geçmişte Golden Cross yaşandığı noktalarda hisselerde nasıl hareketler yaşanmış bunları sizlere göstereceğim. Yarın da arkadaşlar katıl üyelerine özel Golden Cross kesişmesinin tam olarak yeni yaşandığı ve yaşanmak üzere olduğu iki tane hisseyi kanalda katıl üyeleriyle paylaşacağım arkadaşlar. Bir de arkadaşlar size şundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şurada da mesela elli günlük hareketli ortalamanın, yani mavinin iki yüz günlük yeşil olanı aşağı yönde kestiği. Yani burası da arkadaşlar dead cross, yani ölüm kesişmesi. Burada arkadaşlar fiyatların düşen trende girdiği ve grafiklerdeki dip noktalarının daha da aşağılara inebileceği bir uzun vadeli ayı piyasasının yaşanacağı şeklinde yorumlanır. Ve buradan itibaren görüyor musunuz? INVEO zaten aşağı doğru ne kadar düşmüş mesela şuradan itibaren hisse. Şöyle baktığımızda şuraya kadar yüzde yirmi beşlik bir düşüş yaşamıştı. Şimdi burada Golden Cross daha önce INVEO hissesinde olmamış arkadaşlar. Çok yaklaşmış buradan itibaren ama olmamış. Diğer hisselere bir bakacağız hızlıca. Daha sonra Inveo'ya tekrar döneceğim arkadaşlar. Mesela Türk Hava Yolları'na bakalım. Türk Hava Yolları'nda yaşanmış mı? Şurada görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Mavi yani elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlük yukarı kestiği nokta tam şurası. Buradan itibaren hissede yükselmeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın.
Tepeye kadar yüzde yüz yetmiş dörtlük bir yükselme. Başka hisselere bakalım arkadaşlar. Mesela Ford Oto'ya bakalım. Froto'ya bakalım. Froto'da Golden Cross olmuş mu? Evet, mesela şurada Golden Cross olmuş. Mavi mavi çizgi yani elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlüğü yukarı yönlü kesmiş. Tam şu nokta. O zaman Froto'nun fiyatı iki yüz on sekiz T L. O noktadan itibaren hisse tepeye kadar arkadaşlar yüzde kırk beşlik bir yükselme yaşamış. Mesela geçmişe doğru Froto'da bakalım, yine Golden Cross olan yer var mı? Şurası var mesela arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlüğü yukarı kesiyor. O zaman hissemiz yetmiş üç T L. Görüyor musunuz arkadaşlar yükselme nasıl oluyor hissede? Ta tepeye kadar yüzde iki yüz kırk üçlük bir yükselme. Aynı şekilde bakalım geçmişe doğru var mı? Şu bölgede var mesela. Görüyor musunuz arkadaşlar? elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlüğü şurada kesiyor. Buradan itibaren hissede yükselme. Şöyle tepeye kadar arkadaşlar, şuraya kadar yüzde doksan altılık bir yükselme. Yani daha geçmişe bakalım var mı? Yani geçmişte mesela şurası, şu bölge, buradan itibaren yine hissenin yükseldiğini görüyoruz. Golden Cross yani altın kesişme esasında hisselerin yükselme potansiyelinin çok fazla olduğu bir kesişme oluyor arkadaşlar. Bir hisseye daha bakalım. Mesela Vestel'e bakalım. Daha aklınızda soru işaretleri kalmasın en azından. Mesela şurada görüyor musunuz? Mesela şurası arkadaşlar. Şu bölge mavi çizgi, yeşil çizgi yukarı yönlü kesiyor. O zaman hissemizin fiyatı on üç T L. Burada düşmeler yaşanıyor ama bir uzun vadede baktığımızda hisse nerelere kadar çıkıyor arkadaşlar? Tepelere kadar çıkıyor. Mesela başka hisseye bakalım. Sasa'da mesela şurada arkadaşlar olmuş bu kesişme. Tam yukarı yönlü kestiği nokta. O zaman Sasa'nın fiyatı kırk dörtlermiş. Sasa'da yükselme nasıl olmuş arkadaşlar bakalım. Şöyle baktığımızda yüzde otuz yedilik bir yükselme olmuş. Bir tane daha hisseye bakalım. Mesela Koç Holding'e bakalım mesela. Koç Holding'e bakalım. Mesela şu bölgede bir kesişme olmuş. Görüyor musunuz? Şurada mavi, yeşil yukarı kesiyor. Burada hissenin fiyatı on sekiz T L. Buradan itibaren şöyle bir yükselme. yüzde otuz dokuzluk yükselme. Aynı şekilde şurada da bir kesişme oluyor. Tam şurada. Bakın kesişmeden sonra düşüş olsa bile hemen panik yapmamak lazım. Bundan itibaren hissedeki yükselmeyi görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şuradan itibaren, hatta şu kesişmeden itibaren şu tepeye kadar yüzde yetmişlik yükselme. Bunu neden diyorum arkadaşlar? Şimdi orada da bu durum söz konusu olabilir. Yani şurada geçen süre ne kadar bakalım. Şu kesişmeden sonra on dokuz Ağustos ile yirmi iki Ekim arasında, yani Eylül, Ekim iki aylık süreçte hisse düşüyor. Ama ondan sonra hissedeki yükselmeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen moral bozmamak lazım. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Tabii burada InveO'da böyle bir yükselme olacak mı? yüzde yüz diyemem arkadaşlar. Ama Böyle bir durum şu aşamada var. Yani elli günlük hareketli ortalama iki yüz günlüğü kesmek üzere olduğu görülüyor. Ve Inveo'da şöyle baktığımızda tarih olarak on yedi Şubat'tan itibaren düşüş trendindeydi. Yani bu hisse de bir gün çıkacak arkadaşlar. Şu aşamada mı çıkacak? Bunu göreceğiz ama sert hareket yapma ihtimali var. Yani Golden Cross'tan sonra hissede nasıl yükselme olduğunu genel itibariyle diğer hisselerde gördük arkadaşlar. INVEO ile ilgili arkadaşlar indikatörlere bakalım. Mesela Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandı şurada bizim için esasında bir olumlu sinyali vermişti. yirmi sekiz seksen dörtte olumlu sinyal verilmişti. Şimdi diğer indikatörlere bakacağım hızlıca. Wave Trend'e bakalım. S M I'ye bakalım. Bir de arkadaşlar Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım. Şimdi bu üç indikatör de şu aşamada olumlu. Şu bölgede üçü de bize al sinyali vermişti. O zaman hissemizin fiyatı yirmi sekiz nokta doksan dörttü arkadaşlar. O günden itibaren hissede yükselme şu anda son güncel durum yaklaşık yüzde onluk bir yükselme oldu. Bir de arkadaşlar para akışı endeksine bakalım. A D X'e bakalım. Bir de R S I'ye bakalım. M F I'ye baktığımızda hisseye para girişi olduğunu görüyoruz. A D X görüyor musunuz arkadaşlar? Çok sert şekilde yükseliyor. Yani A D X'in böyle eğiminin fazla olması hissede esasında sert hareketlerin yaşanabileceği anlamını bize taşıyor. yirmi yedili seviyelerde trendin de başladığı sinyalini veriyor. A D X otuzu geçtiğinde trendin güçlü olacağı sinyalini veriyordu. Yani şurada hareketli ortalamanı açtığımı düşünün arkadaşlar. elli günlük yüz günlüğü yakaladığında muhtemelen A D X otuzu da geçecek ve trendin de güçlü olacağı sinyalini muhtemelen bize verecektir. R S I'nin de yönünün yukarı olduğu görülüyor esasında. Yani hem M F I'de hisseye para girişi var. A D X bize trendin başladığını ve otuzu geçtiğinde trendin güçlü olacağı sinyalini esasında bize veriyor arkadaşlar. R S I'de şu aşamada yön yukarı arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. Stokastik R S I'ye bakalım. Üstel hareketli ortalamaya bakalım. Bir de arkadaşlar stokastik R S I'nin üzerine üstel hareketli ortalamaya atalım. O şekilde bakalım. Dediğim gibi arkadaşlar yarın Golden Cross gerçekleşmiş ama güncel durumda yeni gerçekleşmiş bir hisseyi katıl üyeleriyle paylaşacağım. Ve yine Golden Cross kesişmesinin yaşanmasının an meselesi olduğu bir hisseyi katıl üyeleriyle yarın paylaşacağım arkadaşlar. Stokastik R S I günlük grafikte şu aşamada olumsuza dönmüş arkadaşlar. Yani şu bölgede esasında bize bir al sinyali vermişti. yirmi dokuz on altıda vermişti. Ama şu aşamada stokastik R S I'nin olumsuz olduğu görülüyor. Aynı şekilde üstel hareketli ortalamayla fiyat grafiğimizin kestiği şu bölge yirmi sekiz doksan ikiler bizim için al sinyali olan bölgelerdi. Dediğim gibi şu aşamada üstel hareketli ortalamaya göre olumlu ama stokastik R S I'ye göre olumsuz arkadaşlar şu anda görülüyor. M A C D'ye bakalım arkadaşlar. Bir de medyan indikatörüne bakalım.
Meydan indikatörü günlük grafikte olumlu gözüküyor. M A C D de şu aşamada günlük grafikte olumlu. Bir de dört saatlik grafikte bakalım arkadaşlar. dört saatlik grafikte de meydanın olumlu olduğu ve M A C D'nin de olumlu olduğu görülüyor. Mavi turuncunun üzerinde yönde yukarı olduğu görülüyor arkadaşlar. Şimdi Fibonacci'yi Fibonacci'yi hissemizin fiyat grafiğinin üzerine atalım. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle baktığımızda arkadaşlar aşağıda bizi bekleyen otuz nokta ikilik bir destek seviyesi. Şu çizgide arkadaşlar Fibonacci'ye göre otuz dört elli iki bizim için bir direnç seviyesi. Bu direnç şu bölgelerde on beş Şubat, on yedi Şubat, yirmi iki Şubat bu bölgede test etmiş, geçememişti. Dediğim gibi şu anda hissede otuz dört elli iki bir direnç, aşağıda da otuz nokta iki T L destek seviyesi olarak duruyor arkadaşlar. INVEO ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Normal dediğim gibi bu video katıl üyelerine özel bir video olacaktı ama kanalın geneliyle bu videoyu paylaşıyorum arkadaşlar. İncelememi istediğiniz herhangi bir hisse olursa videonun yorumlar kısmında belirtin. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.